Evet arkadaşlar, ask, beg, choose, dare, expect, need, prefer, want, wish, would like gibi bazı fiiller kendilerinden sonra bir infinitif alabilirler. Bunlar bir object pronoun'da alırsa object pronoun'dan sonra gene infinitif alabilirler. Yani iki kullanım arasında anlam farkı oluşur. Örnek veriyorum. I prefer to stay at home. Evde oturmayı tercih ederim. Ben evde oturmayı tercih ederim. I prefer him to stay at home. Ben onun evde oturmasını, evde kalmasını tercih ederim. Evet, iki kullanımda da arkadaşlar prefer fiilinden sonra infinitive, prefer fiilinden sonra bir object pronoun kullanılmış. Object pronoun'dan sonra tekrar infinitive yapı gelmiş. I would like to study medicine. Tıp tahsili yapmak isterim. I would like her to study medicine. Ben onun tıp tahsili yapmasını isterim, arzu ederim. Gördüğünüz gibi would like kalıbından sonra ya infinitif gelecek ya da bir şahıs zamiri alacak ve ondan sonra tekrar infinitif kullanılacak. Her iki durumda da infinitif yapısı bu fiillerden sonra her iki durumda da infinitif yapısı kullanılır arkadaşlar. Dare fiilinin arkadaşlar olumlu olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılmasını gösteriyoruz. I dare to talk to my boss. I dare to talk to my boss. Dare'den sonra gene bir infinitif yapısı gelmiş. Cesaret etmek demek. Patronumla görüşmeye cesaret ettim. You daren't talk to me like that. Sen benimle böyle konuşamazsın. Do you dare to go rafting in the Çoruh with me? I wouldn't dare to do bungee jumping. Evet, cesaret edemem. I dared my friend to go to Bodrum. Evet, Bodrum'a gitmesi için ona cesaret verdim. Dolayısıyla dare fiili özel bir kullanımdır. Hem olumsuz hem soru şekillerini gördük. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.